Yoncalı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Konaklama ve Seyahat Hizmetleri alanı kat hizmetleri dalında öğrenim gören öğrenciler, "Kötülükleri bitiremeyiz ama iyilikleri çoğaltabiliriz" sloganıyla başlatılan etkinlik kapsamında yalnız yaşayan engelli Rabia Yıldırım'ın evini temizledi. Türkiye Sakatlar Derneği Kütahya Şube Başkanı Hatice Yakar, etkinliğin oldukça anlamlı olduğunu söyledi.
Türkiye Sakatlar Derneği Kütahya Şubesi olarak etkinliklerimize devam ediyoruz.
Dernek olarak her zaman engellilerin yanında olduklarını, zaman zaman gönüllülerden de destek gördüklerini anlatan Yakar, şöyle konuştu.
Bugün de Rabia Yıldırım'ın evindeyiz. Rabia Hanım engelli, doğuştan bedensel engelli. Eşi de Türkiye Sakatlar Derneği Kütahya Şubesi olarak etkinliklerimize devam ediyoruz. Bugün de Rabia Yıldırım'ın evindeyiz. Rabia Hanım e, engelli, doğuştan bedensel engelli. Eşi de engelliydi. Eşi üç yıl önce vefat etti. Rabia Hanım üç yıldır yalnız. Bizler elimizden geldiği kadar Rabia'ya destek çıkmaya çalışıyoruz. E, bugün de Yoncalı e, Turizm Okulumuzun öğrencileri bize destek çıktı. Rabia'mız çünkü eli e, engelli olduğu için, ayakları engelli olduğu için camını kapısını silememektedir. Mutfak dolaplarını temizleyememektedir. Ve kendi işini kendi görer genelde ama bu yüksek yerlere ulaşamadığı için okulumuzdan da böyle bir teklif gelince çok sevindik. Bugün Rabia'ya mutlu etmeye geldik ve öğrencilerimize, hocalarımıza, okul müdürlerimize böyle bir düşüncelerinden dolayı çok teşekkür ederim.
Öğrencilerse etkinliğe katıldıkları için mutlu olduklarını ifade etti.
Olsun, onu mutlu etmek için. Yüzünde bir gülücük oluşturabildiysek ne mutlu. Biz bunu amaçlamıştık zaten. Çok da mutluyuz bunu gerçekleştirdiğimiz için.
Projeye katıldığım için çok mutluyum. Hepinizi bu projeye davet ediyorum. Hepimiz bir olduğumuz zaman hiç kimse
Rabia Yıldırım da yapılan çalışmanın kendisini çok mutlu ettiğini belirtti.
Razı olsun diye tekrar yeniden sağ olsunlar.